Bunu ben satarım dersen o zaman sen seyahat acentalarının ekmeğine göz diktin demektir. Olmaz. Çünkü zaten D2 belgeli bir araç seyahat acentası olmadan o yolcuyu taşıyamaz ki. Seyahat acentası olmayan kişi ve kuruluşlar otelin, motelin, pansiyonun ve de konutların turizm amaçlı kullanılmasında, işletilmesinde pazarlama çalışmasını yapamazlar. Ülkemizin turizme, turizmin hukuka daha çok ihtiyaç duyduğu günlerdeyiz. O yüzden turizm hukukunda yine burada aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce sizlerin sorunlarını ve sorularını yanıtlamaya çalışacağız. Her perşembe saat 14'te bekleriz.